Akdağmadeni. Anadolu'nun ortasında tarihi ve doğasıyla insanları büyüleyen kadim ilçe. Birçok farklı medeniyete ev sahipliği yapmış, tarih atlasının her döneminde ismi geçen, tarihin ve doğanın buluştuğu kent. Tarihin güzel anılarına şahitlik yapmış yapıları, doruğu karlı dağları, dört mevsim çiçek açan ormanları, salebin ana vatanı, her karesi kartpostal manzaraları sunan, kısacası tarihi ve doğasıyla büyüleyen şehir. Geride bıraktığımız 2 yıl içerisinde Akdağmadeni'ne hizmet etmenin gururunu yaşarken, altyapıdan üst yapıya, eğitimden spora, ilçemizde işsizliği azaltmak için yürüttüğümüz istihdam projelerimize hız verdik. Geleceğe sağlam adımlarla yürüyen, eksiklikleri tamamlanmış, gerçekleştirdiği projelerle bölgesinde örnek bir belediye. Akdağmadeni'ni birlikte güzel yarınlara taşımak için var gücümüzle çalışmaya, birlikte düşünüp birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Hoşgörülü, güzel insanların şehri Akdağmadeni'ne selam olsun.